Konuşan Ordu T V'den selamlar, sevgiler değerli kardeşlerimiz. Ee, bir hafta sonunu daha geride bıraktık. Ee, bir mağlubiyet, iki galibiyetle hafta geride kaldı. Ee, gönül isterdi ki üçte üç yapalım. elli iki ORDUSPOR bin dokuz yüz yirmi iki Konya deplasmanından üç birlik galibiyetle üç puanla döndü. Pazar akşamı da altmış yedi ORDUSPOR kendi sahasında, kendi seyircisi diyeceğim ama maalesef olmayan seyirci önünde Bulvarspor'u iki sıfırla geçti. FATSASPOR da Hopa deplasmanında bir sıfır kaybetti. Bu hatırlatmalardan sonra isterseniz günün ilk maçıydı, daha doğrusu haftanın ilk maçıydı elli iki Ordu Spor'un Konya deplasmanındaki karşılaşması. Konya Spor'u üç bir ile geçti deplasmanda elli iki ORDUSPOR. Tabii bu galibiyetin önemi şuradan geliyor. elli iki ORDUSPOR lige iyi bir başlangıç yapmıştı. üçte üç olmuştu. Ama sonrasında bir Mersin yenilgisi, Ordu'daki Mersin yenilgisinden sonra başarısızlık başladı. Çorap söküğü gibi adeta başarısızlık bir seriye bağlandı. İşte Mersin yenilgisi, sonraki mağlubiyetler, hoca değişikliği, <clears throat> kayıplar, kısacası bir kriz dönemi vardı. Nihayet ORDUSPOR, elli iki ORDUSPOR şeytanın bacağını kırdı diyelim. bin dokuz yüz yirmi iki Konyaspor deplasmanından alınan üç puanla diliyoruz, umuyoruz, istiyoruz ki bir seri oluşsun. Zaten e, bu maçla ilgili bir, bir önceki sohbetimizde uzun ayrıntılı e, bilgileri Durmuş Karaağaç'la birlikte sizlere aktarmıştık, değerlendirmeyi yapmıştık. Sadece bir hatırlatma yapmak istedim elli iki Ordu Spor'la ilgili. elli iki ORDUSPOR e, önümüzdeki, yani bu haftayı kendi sahasında Şile Yıldızı ile geçirecek. İnşallah dedim ya bir seri başlar ve bundan sonra seri galibiyetlerle elli iki Ordu Spor'u inşallah liderlik koltuğunda görürüz diyelim. Biz şimdi pazarın maçlarına döneceğiz. Pazarın maçlarını gördüğünüz gibi yanımda Ercan Sayın kardeşim var. Ercan'la beraber değerlendireceğiz. Ercan iki karşılaşmayı da galiba Hopa Artvin'i de şeyi istedi mi, Fatsa'yı Artvinlerden çıktı.
İzleme, izleme imkanımız olmadı. Ancak işte ya bilgi sahibiyiz kısmen.
Bilgi sahibisin yani. Tamam. O zaman şöyle yapalım. Ercan benden daha çok bu konuda bilgi sahibi olduğu için kısa bir e, Hopa e, Fatsa maçının değerlendirmesini yaptıktan sonra asıl e, konuşacağız, üzerinde duracağımız karşılaşma öncesiyle, yani maç önüyle, maç sonuyla bazı güzel röportajlar da var. Hem oradaki e, değerlendirmeleri sizlerle paylaşırız, hem de maçı bizzat izleyen ve de e, biraz da e, bağrı yanık olan, belki son maçı iki sıfır kazandı altmış yedi ORDUSPOR ama Ercan'ın bağrı biraz genelde yanık, e, Ordu Spor'dan yana dertli. O yüzden onun değerlendirmeleri çok önemli. Şimdi Ercan istersen kısa bir Fatsa değerlendirmesi yap, sonra hemen altmış yediye geçelim.
Valla Fatsa Niyazi Hüseyinoğlu takımı Gerçekten sağlam.
Bizi, pardon, bizi şaşırtmaya devam ediyorlar yalnız.
Yalnız e, tabii ki bunlar imkan ölçüsünde, fakat e, kısır bir maç içerisinde maçın başlangıcında herhalde konsantrasyon eksikliğinden diyelim e, bir gol yediler. Sonra onu telafi edemediler. E, yani ellerinden geleni yaptılar diye düşünüyorum.
Evet.
Çünkü Niyazi Hocam e, böyle lauballe
Bu grubun puan cetvelini gösterelim e, Enes. Evet, sen devam et, buyurun.
ciddiyet içerisinde maçlarını e, yönetir. O yüzden futbolcular ellerinden geldiğini yaptığına inanıyorum. Ama tabii ki e, yenilen bir gol, maç başında yenilen bir gol e, ve ve kaybedilen üç puan var.
Ve kaybedilen üç puan var. Tabii Ercan burada şimdi tehlike çanları başka türlü çalıyor.
Evet.
sekiz puanla on beşinci sıraya düştün. Altta da yedi, altı, üç puanlı takım var. üç takım düşeceğine göre biz bir anda birkaç hafta önce Fatsa'yı yukarıda konuşurken, playoff'a aday gösterirken bir anda buraya gelmiş olması kötü değil mi?
Evet. Çok ciddi. Evet. Ben şöyle söyleyeyim, Fatsa'nın bariz bir şekilde e, net bir golcüye ihtiyacı var. E, eğer bu gol problemini, golcü problemini çözerse e, ben bu sıkıntıları yaşayacağına inanmıyorum. Fatsa kendisini toparlayacaktır. Çünkü bir sistem takımı e, görünümünde, yani şu andaki konumu bence çok daha iyi olabilirdi.
Evet.
Diyorum ya, bir gol yiyorsun maçın başında, altıncı dakikada gol yiyince tabii ki rakip de yani
Vallahi fark etmiyor. altıncı dakikada da yesen altmış altı, doksan altı yani yedin mi yemiş oluyorsun.
yemiş oluyorsun. O, o yüzden e, yani bir şey söyleyemiyoruz ama e, Niyazi Hocam bunun tedbirini alacaktır diye düşünüyorum.
İnşallah bu haftaki rakipleri de son derece güçlü. Kepez Belediye.
Yani
Kepez Belediye nerede? Yukarıda değil mi? Puan cetveline baktığımız zaman. Eyvah eyvah.
evet.
Liderin hemen gerisinde.
Kepez Belediyesi bu grubun en ciddi takımlarından bir tanesi.
Evet, evet.
E, orada zaten dört tane e, takım var. Muş, Aksaray, Kepez ve e, Çankaya.
Eyvah. E, Çankaya'ya yenildik.
E, Çankaya maçını Çankaya'ya yenildik, evet.
E, bir Muş'tan beraberlik çıkarttık Fatsa olarak. E, şey
Muş'ta bence bence bu puan olarak bir puan aldık diyelim.
Aksaray Aksaray maçında oynadık mı Aksaray'la? Oynamış.
Yani onu <laughs> onu yendik.
Yok, oynamışız. Evet, Aksaray'ı da iki sıfır yenmişiz yani sonuçta.
Yani ya, yok, bizi yendi Aksaray.
Ha pardon.
Aksaray bizi yendi iki sıfır.
Ha pardon, Aksaray bizi burada yendi. Ben bir anda sanki kendimizi Aksaray gibi gördük yani.
Evet evet. Yani o valla sonuçta ben hani
Ha pardon, Muş'la berabere kaldık.
evet evet Muş'la berabere kaldı.
Bizim galip ya ha ya tabii ya Anadolu, e, Niğde Anadolu'yu altı sıfır yendik ya, ben hala orada kaldım yani.
Kendi evinde ya her defasında söylüyoruz.
Evet.
Belediye başkanımız e, ve kaymakamımız, özellikle Fatsa Belediye Başkanımız Fatsa Spor'a destek olması lazım.
Evet.
Yani bunun ekonomik e, portföyünü biraz genişletmesi lazım. Yani Fatsa halkının taraftarının da e, ya lütfen Fatsa'mız ne olur bu sıkıntıları yaşamasın. Fatsa iyi şeylere layık.
Evet.
Ama ben ümitliyim Fatsa'dan.
Peki.
Ben ümitliyim.
E, umudumuz devam etsin. Bu hafta da dediğimiz gibi Kepez'de oynuyor. Başarılar dileyelim. Ee, yani başka da söylenecek bir şey yok.
Başarılar diliyoruz.
Şu e, Niğde Anadolu'yu altı sıfır yenince ne de e, mutlu olduk. Muş'tan da bir beraberlik çıkarınca ne de keyfe gaza gelmiştik.
Hiç sorma.
Ama e, <laughs> sevincimiz kısa sürdü.
Çok. Evet.
Gelelim altmış yediye. altmış yedi ile ilgili benim söyleyebileceğim bir şey yok. E, gördüğüm kadarıyla altmış yedinin e, bugününden, yarınından herkes çok umutsuz. Çok da e, güvenle bakılamıyor yarınlara. Evet, iki sıfır Bulvarspor'u iki sıfır yendiler ama bundan sonra ne olacak? İstersen bir maç değerlendirmesi alalım Ercan. Sonra da sen söyleyeceklerini söyle.
Valla e, yenmesi gereken bir maçı, e, kazanması gereken bir maçı kazandı. E, oynanan futbola baktığım zaman bence rakibini yendi. E, üst sıralarda benim hiç inancım kalmadı oynadığı futbol.
Evet. Rakibini yendi derken Bulvarspor puan, yani cümleyi kaçırmayalım yani.
Yani, yani ciddi bir
Bulvarspor için rakibini yendi diyor. Gel e, Enes, puan cetveline gelelim ya. Ercan ne diyor? Gömdü altmış yedi Orduspor'u ha. Şimdi altmış yedi Orduspor sekizinci sırada. Değil mi?
yense,
sekiz puanla sekizinci sırada.
Bulvarspor yense bak Ordu Spor'un yanına geliyor.
Ya tamam, yenemedi.
Yani sonuçta yani
Şu anda on üç puandayız. Yukarıda yirmi iki puan. Onların dokuz bir maçta eksik. on altı, altı puan var. Çok da yukarıyla öyle ara açık değil yani.
yani yok, yukarıyla açık değil de oynanan futbola bakınca e, yani ışık görmüyorum.
Ha, gelecek ışık görmüyorsun.
O yüzden de yani burada kimseyi kandırmanın, ümit e, böyle gülücük dağıtmanın çok da bir esprisi yok.
Evet.
Çünkü e, iyi şeyler olmuyor altmış yedide.
Evet. Peki e, maç öncesi beklentin neydi? Düşüncelerin neydi?
Maç öncesi beklentim taraftarın daha da az olacağı yönündeydi. Bir on beş gün önceki maça göre daha da az, yani Maraş maçından daha az bir taraftar olmasını bekliyordum ki öyle oldu.
Evet.
E, Futbolcular ısınma esnasında biliyorsun antrenmanda genelde maçın şeyleri, emareleri yavaş yavaş kendini gösterir.
Evet.
E, Oradaki taraftarlarla röportaj yaptık. Kendileri de pek taraftar pek ümidi yoktu.
Umutlu değillerdi.
Ama evet, olur.
İstersen verelim onu. Önce o, istersen onları dinleyelim. Bu arada Ercan kardeşimiz maçtan önce e, tabii maçları yakından takip eden, tecrübeli, bilinen isimlerle röportajlar yapmış. Bakalım ne düşünüyorlar, sonra devam edelim.
Bu akşam ORDUSPOR bin dokuz yüz altmış yedinin maçına geldik. Taraftarlara soruyoruz. bin dokuz yüz altmış yedinin geleceğini nasıl görüyorsunuz? Bu görüş tamamen kendilerinin görüşüdür. Biz kendilerine sorduk. Ne düşündüklerini bilmiyorum. Buyurun Bülent Bey, görüşlerinizi alayım.
Vallahi şu anda bir karanlıktayız herhalde gördüğüm kadarıyla. Ben altı yaşında bu kulübün peşine koştum babamla birlikte. Eski stadımızda. İki seneden beri bir tad alıyorduk ama bu sene o tadı göremiyoruz. Seyirci küsmüş. Takım bakıyorum ki çok böyle büyük bir heyecan yok takımın içerisinde. Bu takımı geçen sene sırtlayan arkadaşlardan iki üç tanesi yedekte bekliyor. Sebepleri, sonuçları, sorumluları kimlerdir bilemem. Ama herhalde gördüğüm kadarıyla bu sene son senesi bin dokuz yüz altmış yedinin. Şimdilik bu kadar.
Niye öyle düşündüğünüzü öğrenebilir miyiz?
Şimdi bir futbol bir e, hevestir. Taraftarla bir bütünlüktür. Biraz önce stada girmeden evvel e, Eskişehir'in İskoçya'da kardeş takımının yaptığı bir pankart şov vardı maçlarında. yirmi altıncı dakikada Anadolu'nun yıldızını kurtarın diyordu İskoçlar. Bu takım Karadeniz'in yıldızı bir takımdı. Birçok takımı dize getirdi. Biz o tahta tribünlerin içerisinde büyüyenlerdeniz. Ama dediğim gibi bu hırs, bu istek, bu arzu geçen seneyle bu sene arasında maalesef ki yok.
Teşekkürler. Peki e, sizce bugünkü maç sonucu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Vallahi kalacağız inşallah. Yani ama o heyecanı şu anda göremiyorum. Ne takımda ne seyircide, ki olanlar da ortada zaten.
Evet. Teşekkürler.
Röportajlarımız var galiba. Devam edelim. Bir başka arkadaşımız ne diyor?
Evet, bu sefer de Bülent'ten yana şansımız yok.
Dinleyelim.
Bülent Bahar'la buradayız. Ee, geçen seneden beri hep beraber maç izliyoruz. Bal Ligi'nden beri. O da ORDUSPOR bin dokuz yüz altmış yediyi en iyi tanıyanlardan bir tanesi. Şimdi kendisine soruyoruz. Bülent Bey, ORDUSPOR bin dokuz yüz altmış yediyi ne görüyorsunuz?
Ne görüyorum? Şu anda takım kötü gidiyor. Şu anda bir şey göremiyoruz. Ee, Ordu'da üçe böldüler takımı. elli iki, altmış yedi.
Farklı, farklı şeyler oldu. Ne olacağı belli değil ama bizim gönlümüz altmış yediden yanaydı. Hani altmış yediyi gerçek ORDUSPOR yerine koyduk. Öyle sevdik. Öyle devam ettik. Hala da öyle ama bilmiyorum son olanlar ne olacak, ne bitecek, nasıl gidecek? Takımın gidişatı şu anda kötü gidiyor.
Bir karamsarlık mı var sizce?
Evet, evet, evet. Karamsarlık var, doğru.
Bunun nedeni belirsizlik olabilir mi?
Evet, olur.
Belirsizlikler olabilir mi?
Evet, başkandan yana mı sıkıntı var, futbolcularda mı sıkıntı var, teknik direktör gitti geldi, onlarda sıkıntı var. Yanlış yapılan transferler olabilir. Transferlerde de kaynaklanabilir. O, o şekilde de olabilir.
Peki bugünkü maç hakkında ne düşünüyorsunuz?
İçimden kazanacağız gibi geçiyor ama inşallah hani e, nasıl söyleyeyim kazanırız. Puan durumuna baktım. Biz sekizinciyiz, onlar dokuzuncu. Hani onların oynadığı futbolcuları tanımıyoruz, bilmiyoruz. Bizimkileri de pek tanıyorum ama hani fazla performans vereceklerini de pek ümitli değilim. Birkaç tane e, hocanın transfer ettiği oyunculardan e, söz ediyorum. Onlar hani fazla şu ana kadar bir şey vermediler. Randıman vermediler ama şimdi nasıl olacak onu bilmiyorum.
Teşekkürler.
Galiba bir diğer arkadaşımızın yine buna benzer bir görüşü var herhalde. Maç öncesi görüş var. Değil mi Ercan? Var yani.
Evet.
Evet.
Bu, yani sadece benim değil, orada çok Ordulular aynı, aynı durumda. Bu takımların, ben bunu da koy bence, bu takımların birleşmesi lazım. Ordu bir olması lazım. Evet. Orduya siyaset girişmemesi lazım. Ordu, Ordu Spor'a. İşte siyaset Ordu Spor'u mahvetti. Benim görüşüm.
Evet, peki bugünkü maç hakkında ne düşünüyorsunuz?
Valla ben takımları pek tanımıyorum. Yeni futbolcuları tanımıyorum. Ama gönlüm de tabii ki Ordu Spor'un e, <laughs> en az beş atması.
Peki e, ilk önce kendinizi tanıt, e, sonradan da olsa kendinizi bize tanıtırsanız çok memnun.
Valla ben, e, ben Nazım Kılıç. E, yurt dışında yaşıyorum. Hollanda'da. E, futboldan anlıyorum. Kendim de antrenörlük yaptım. Hatta hala orada yönetici olarak yapıyoruz.
Evet.
Ondan sonra e, çocukluktan başladık. Yani çocukları e, on altı yaş altı, şu anda e, yirmi üç yaş altı onlarla uğraşıyoruz.
Evet.
E, kendi oğlum da e, futbolcu bir tarafta, hem atı yarış yapar hem de futbolcu.
Ne güzel.
İşte e, ben kendim de e, salon futbolu çok oynadım orada, yurt dışında. Ne bileyim ben işte benim hayatım futbol.
Evet. Bugün inşallah kazanırız değil mi?
İnşallah me- mecbur kazanacağız.
Beklentimiz bu yönde.
Bekleme, beklenti değil, kazanmak zorundayız. Çünkü e, beklemekle olmuyor.
Evet, değil mi?
İnanmakla oluyor. İnanmadığı şey olmaz.
Peki e, sizce bu ilde birlik beraberliğimizi kaybettik mi yoksa devam ediyor mu?
Devam etmesi lazım. Şu anda bir e, bence ayrışma var.
Ama bunu herhalde son vereceğiz. Bu da bizim elimizde, elimizde olan bir şey sanırım.
Mecburen, mecburen. Çünkü bak bugün ben e, birkaç günden beri e, oradayım. Hiçbir ordunun reklam yapılmıyor hiçbir yerde. Mesela e, sokaklarda broşür dağıtırsın mesela. Şunu dağıtabilirsin. Şurada mesela en az bugün iki bin kişi var. En az.
Değil mi?
O iki bin kişiden yüz kişiye bunu satsan, anlatabiliyor muyum?
Değil mi?
Bunu satsan,
Ama biraz da gönül işi bu işler.
gönül işi. Bir de eğer e, futbolu insanlara sevdirmek istiyorsan çocuklardan başlayacaksın. Çocuklar çok önemli. Çocuklar annesi getirecek, mesela babası getirecek. Çocuklara bileti bedava vereceksin. Belki bedava da bilmiyorum ama kadınlara e, ayda bir veya devamlı e, bedava vereceksin. Şurada bir sürü boş sandalye var. Ne fark eder?
Evet.
Ama çocuklar e, Orduspor ruhunu aşılaman lazım.
Evet.
E, şalvar satarsın, efendim kep satarsın başınıza gibi, ne bileyim ben, her türlü şey satarsın.
Çok teşekkürler Nazım Bey. İyi seyirler diliyoruz.
Rica ederim, rica ederim. İnşallah, yani inşallah güzel maç olur.
Güzel maç olsun diliyoruz. <laughs>
Evet, şimdi görüşler aşağı yukarı böyle arkadaşlar. Ee, Ercan, kısa bir hemen seni de değerlendirmeni alalım. Yeteri kadar verdik. Sen neler söyleyeceksin?
Evet. Şimdi e, maç önünü anlattık zaten. Maçı anlatalım biz isterseniz.
Evet, hızlı bir şekilde.
Ben şöyle söyleyeyim. E, maç e, dengeli iki takımın e, mücadelesi şekilde geçti. E, yalnız e, Orduspor altmış yedinin ilerisi özellikle Abdülkadir ve Burak Sürmeli e, arkadaşımız e, maalesef gelen her topu teslim etti.
Evet.
Tabii bu da e, Kartal Bulvarspor'a bir avantaj sağladı. Oyunda dengeli giderken e, son dakikada, e, ilk yarının son dakikasında bir gol attık ve bir sıfır öne geçtik. Tabii bu bizim oyunumuzu rahatlattı. Ardından ikinci yarıda dediğim gibi top ileriye gidiyor ama top sanki ileri gittiği zaman Bulvarspor'a teslim ettik. E, bu da orta sahaya aşırı yük bindirdi. Serhat Velioğlu bence e, iyi bir maç çıkarttı. E, o kadar baskıyı kaldıramadı. İkinci sarı kartı gördüğü için de e, birisini otuz üçüncü dakikada gördü. Diğerini altmış birinci dakikada sarı kartlarını görünce altmış bir dakikadan itibaren e, takımımız on kişi oynadı.
on kişi kaldı. Evet.
Yalnız burada bir şeyi söylemek isterim. Bulvarspor'un futbolcuları çoğu iki yıllık, üç yıllık profesyonellik yaşantıları var. Yani daha böyle oturmuş futbolcular değil. Örneğin beş numaraları yedi numaraları, sekiz numaraları, yirmi dört numaraları, yetmiş yedi numaraları, altmış bir numaraları daha ikinci yılında bunlar hep geçen sene Ümraniye'nin U on dokuz takımında ya da e, Bulvarspor'un altyapısında oynayan futbolcularla çıkmışlar. Eğer karşımızda diri bir rakip olsaydı işimiz gerçekten çok zordu. E, o yüzden e, diri bir rakip olmadığı için ya beğenmiyoruz belki ama geçen haftaki Maraş bu hafta olmuş olsaydı biz o bir sıfırlık ma- mağlubi, yani bir sıfırlık galibiyeti koruyamazdık.
Evet.
Zira e, rakibin acemi oyunlarından faydalandık. Ya bir Abdülkadir diye bir arkadaşımız var, on bir numara. Ya arkadaş biz seni golcü diye aldık. Oyun geçişlerinde e, oyun geçişleri yapsın diye almadık. E, Burak Sürmeli var. Arkadaş bir tane top yap. Oyuna bir kreatif bir şeyler yap.
E tabi bunlar olurken hoca görmüyor mu?
Hiçbir şey yok.
Elde geniş kadro var. Müdahale edilmiyor mu oyuna?
Bence e, teknik kadroda burada gerekli müdahaleleri yapamadığına inanıyorum. E, elimizde Cevat Çam var. Tabii ki sakatlıktır, şudur budur bilemiyorum. Tabii ki bazı şeyler var ama ben geçen sene ORDUSPOR bin dokuz yüz altmış yedi takımında olan futbolcuların dün iyi oynamadığını, hani normal oyunlarını bildiğim için iyi oynamadıklar, iyi oynamadılar ama şöyle söyleyeyim, yine yüreğiyle oynadılar. Yani takım ruhuyla oynadılar. Ama nedense bu yeni gelenler, tabii buna Erdinç'i katmıyorum. üç numaradaki Erdinç'i katmıyorum. Efendime söyleyeyim, ee, neydi o? Ee, Harun Özcan'ı katmıyorum. Gerçekten bunlar e, üst düzeyde e, oynadı bu iki arkadaşım. Ama onun haricinde yeni gelenlerin e, bence takıma hiçbir katkısı yok.
Yok. Peki geleceği nasıl görüyorsun?
Geleceği çok karamsar. Ben oynadığımız futbolla e, yani küme düşme hattının biraz üstünde olacağımızı düşünüyorum. Küme düşmeyi de pek olası olarak görmüyorum ama tabii takım içerisindeki yönetim bazlı hatalar e, takımı ne kadar etkileyecek onu da ilerleyen haftalar gösterecek.
Peki yönetim bu sıkıntıyı aşabilir mi? Bir birlik beraberlik olabilir mi?
Bu şekliyle aşamazlar. Birlik beraberlik yok çünkü. Yönetim içerisinde birlik beraberlik yok. Yani bin dokuz yüz altmış yedide e, birlik beraberlik kavramı ikinci plana itilmiş durumda. E, artık kendi yağıyla kavrulan bir başkanımız var. Tabii ki takımı yürütmeye çalışacak. E, biz de e, elimizden geldiğince desteklemeye çalışacağız ama biz e, güven erozyonuna uğradık. Biz bu takımı ORDUSPOR'un yerine koyduk.
Ne elli iki ne altmış yedi bunlar hiçbir zaman ORDUSPOR olamadılar. Olamayacaklar da. Olamadıklarını da görüyoruz. Ama şu da bir gerçek ki biz onun yerine koyduğumuz bir altmış yedi kulübünü şu anda o duygu içerisinde olmadığını da görüyoruz. Bu da ne yapıyor? Bizlerde güven erozyonuna sebep oluyor.
Evet.
Geleceğe iyi bakmıyoruz.
Arkadaşlar teşekkür ediyorum Ercan. Ee, bu, bu ilgilerden sonra çok daha fazla e, bir şey söylemeye gerek yok. E, durum belli. Galibiyet galibiyettir. üç puan üç puandır diyelim. E, bundan sonraki sohbetlerde inşallah e, bizim düşündüğümüz, endişeli olduğumuz bir takım yanlar düzeltilir. Daha yarınlara, geleceğe güvenle bakarız. Birlik beraberlik sağlanır. Taraftar tekrar heyecanlanır falan filan. Ne, ne desek e, boş şu anda. Gelin isterseniz bu sohbete noktayı koyalım. Başka sohbetlerde e, yine birlikte oluruz. Ayrıntılı bir takım bilgileri sizlerle paylaşırız. Ama biz şimdi öyle ya da böyle iki sıfırlık Bulvar galibiyetinin e, keyfini çıkaralım, tadını çıkaralım. Çünkü oynanmamış maçlar hakkında ne kadar yorumlar yapsak artık tecrübeyle sabit. Hepsi boşa çıkabiliyor. Böyle deriz, yarın bir bakarız farklı şeyler çıkar. İşte Fatsa ne güzel gidiyor, playoff oynayacak derken şimdi küme düşme barajının tam dibine gelmiş falan. Yani bunlar hep oluyor arkadaşlar. Konuşan Ordu T V'den ayrılmayın arkadaşlar. Hayatı güzellikleri paylaşmaya devam edelim. Bazen olumsuz haberleri sizlerle paylaşıyoruz ama diliyoruz, umuyoruz ki bundan sonraki sohbetlerde başarıyı, güzelliği paylaşırız. Çok daha keyifli sohbetler yaparız diyelim. Abone olmayı, beğenmeyi lütfen unutmayın. Hoşça kalın kardeşlerimiz.